Merhabalar sevgili Oğlak burçları. Şimdi sıra sizin Deniz Kızı Tarot okumanızı yapacağım. Güneş burcunuz, ay burcunuz ya da yükselen burcunuz Oğlak ise bu videoyu niyet edip dinleyebilirsiniz. Bunun haricinde partnerinizin burcu Oğlak ise de bilgi sahibi olabilirsiniz. Zamansız bir video. Ne zaman tıklarsanız, izlerseniz o zaman ile uyumlanmanızı niyet ederek oluşturacağım. Şimdi diziliminizi yapalım bakalım. Sizi kim ya da ne aşağıya çekiyor? Üzerinizdeki olumsuz etki ne? Şu anda neredesiniz? Nereye doğru gidiyorsunuz? Bu durumlardan nasıl uzaklaşabilirsiniz? Değiştirmeniz, dönüştürmeniz gereken şeyler neler? Asıl gücünüz nedir? Ve de bütün bunların arkasında hikayenin sonucunda ne olduğunu hep birlikte izleyeceğiz. Şöyle yapalım. Oğlak Burcu. Oğlak Burcu. Evet. Tamamdır. Başlayabiliriz. Kartların hepsi de sığmış. Çok güzel. Üzerinizdeki olumsuz etki nedir bakalım. Evet, aklıma şimdi birden fazla mesaj geldi bu kartların üçünü birden açtığım zaman. Birincisi, daha öncesinde yaşadığınız kayıp duygusu, belki hüzün ve keder durumları, bir şeyi çok acı bir şekilde deneyimlemenin ardından halen bununla alakalı bir korku üzerinizde olabilir.
Ben en iyisini hak ettiğimi biliyorum ama bunlara nasıl ulaşacağım? Acaba ulaşabilecek miyim? Ulaştıktan sonra tekrardan kaybetme riskim ve olasılığım var mı? Gibi bir korkunuz sizi aşağıya çeken bir şey olarak çıkmış. Hayatınızda bir takım e, belirsizlikler, şüpheler, net olmayan durumlar ön planda olabilir. Bu size yaşatılıyor da olabilir. Aslında memnun olabileceğiniz ve şükran duyabileceğiniz şeylerin farkında olmadığınızı söyleyemem. Bunların farkındasınız ama böyle tam tamına da istediğiniz noktada olduğunuzu görmüyor olabilirsiniz. Ben çok fazla emek veriyorum, çok fazla didiniyorum, çok fazla uğraşıyorum ama hala tam manasıyla istediğim noktada değilim. İstediğim noktaya ulaşamamak beni üzüyor diye düşünüyor olma ihtimaliniz yüksek. Duygusal dünya ile alakalı e, bir kayıp duygusu burada görmekteyim. Eğer yeni bir ayrılık yaşadıysanız, karşınızdaki kişiyle böyle anlaşamama, fikren çatışma gibi durumlarınız söz konusu olduysa bunları ifade etmeniz gerekiyor. Boğaz çakrası çıkmış çünkü burada memnun olduğunuz, şükran duyduğunuz şeylerle memnun olmadığınız, hoşnut olmadığınız şeyleri ifade etmeye de ihtiyacınız buraya yansımış. Birçoğunuz için de şöyle bir şey diyesim geldi. Ben hiç hak etmediğim şeyler yaşadım. En iyisini hak ediyordum. <clears throat> Pardon. En iyisini hak ediyordum ama neden böyle oldu diye böyle biraz hüzün duygusu içerisinde olabilirsiniz. İstediğiniz bir şeye tam böyle ulaşacağınızı düşündüğünüz noktada belki üçüncü bir şahıs, belki de üçüncü olumsuz bir etkiden dolayı e, o desteği, manevi doyumu belki de ulaşamamanız olumsuz etki ve sizi aşağıya çeken durum olarak çıktı sevgili Oğlak burçları. Peki şu anda nereye doğru batıyorsunuz? Batış tarafına bakalım. İşkolikliğe doğru. <laughs> Ay, çok güzel, tam Oğlak burçlarıyla uyumlu bir şey geldi. Evet, iş ve çalışma durumunda bir artış olabilir. Bu arada e, bu sizin hobiniz de olabilir, bir uğraşınız da olabilir. Kafanız dağılsın diye, moraliniz düzelsin diye kendi enerjinizi başka e, şeylere aktarabilirsiniz, uğraşlara. Onun haricinde Bu durumu düzeltmeye yardım etmek için diğer kişinin bakış açısını merhametle gör dedi. Sanki birileri sizin merhametinize ya da anlayışınıza ihtiyaç duyuyor olabilir. Ya da şu modda olan siz olabilirsiniz. Biraz daha böyle anlayışla karşılanmak isteyen birileri de beni anlasın artık dediğiniz bir nokta söz konusu olabilir. Merak etmeyin, burada öyle bir durumun olacağını düşünmekteyim. Hayatınızda bir takım sonlanmalar olabilir. Ama başarılı bir tarafa doğru da gittiğinizi burada vurgulayan bir kart gelmiş. Biraz daha böyle romantik dakikalar geçirebileceğiniz bir sürece doğru ilerleyebilirsiniz. Biraz zihinsel huzursuzluk, gerilim ve endişe gibi şeyleriniz var. Bunları atabilmek amacıyla kendinizi işe verdiğinizi görmekteyim. Çok çok böyle işe odaklanmak belki duygusal şuradaki hezimetlerle yüzleşmek ya da problemleri çözmek açısından da iyi gelmeyebilir. Çünkü bir şeyin üstünü ne kadar çok kapatırsanız sonrasında o kadar çok böyle gün yüzüne çıktığında size sıkıntı yaratır. Ben de bir Oğlak Burcu olduğum için anlayabiliyorum bu sebepten ötürü. Ben de ara sıra öyle yapıyorum. Burada halledemediğiniz ve ifade etmek istediğiniz şeyleri söyleyin. Bu arada kartlarınızın renk temasına baktığım zaman kalp çakrası ve boğaz çakrası dikkatimi çekiyor. Duygusal dünya ile alakalı haksızlığa uğrama, mutsuzluk hissetme, böyle ve bunları ifade edememekten kaynaklanan bir kas katı kesilme durumunuz olabilir. Memnuniyetsizliğinizi, mutsuzluğunuzu ve huzursuzluğunuzu belki söyleyemiyor olabilirsiniz. Bu doğrultuda kartlar size bunu ifade etmek amacıyla belki de burada bir resim teması gelmiş olabilir. Stresinizi atma yolu, yöntemi ya da kendinizi ifade edebileceğiniz her şey. Bu illa güzel bir şey olmasına gerek yok. Yani agresif hissediyorsanız ya da huzursuz hissediyorsanız burada resmedildiği üzere çizimlerinizi onu da yansıtarak rahatlayabilirsiniz. Bu da bir ifade yöntemidir. Böyle de yapabilirsiniz. Şimdi üçüncü kısma yavaştan geçiyorum. Üçüncü kısma geliyoruz. Bu kısım değiştirmeniz gerekenler, dönüşüm kısmı. Zafer, arzun gerçekleşiyor, böyle devam et dedi. Sizin şuradaki belki de en iyisini hak ettiğinizi bilip buna ulaşamayacağınızı düşünme kaygınız son buluyor. Burada bir zaferiniz geliyor. Eğer böyle olumsuz bir düşünceniz varsa bunu değiştirmeniz ve dönüştürmeniz gerekiyor. Onun haricinde burada yeni bir hem zihninizde verdiğiniz mücadele hem de kariyer hayatınız için de olabilir, duygusal dünyanız için de olabilir. Verdiğiniz bir mücadeleden hemen önce biraz daha böyle psikolojik açıdan dinlenmeye, motive olmaya ihtiyacınız var.
Kendinize çok fazla yükleniyorsanız bunu yapmayın. İç dünyanızda, zihninizde çok fazla çatışmalar var ise bunu yapmayın. Herhangi bir yerden bir bilgi ya da bir haber alıp duyduğunuzda bir anda böyle endişelenme ya da bir anda bir stres duygusunu hissetme gibi bir şeyler yaşıyorsanız fiziksel olarak mide ve karın bölgenize yansıyor olabilir. Bu sebepten dolayı böyle yanlış bilgi aktarımı gibi, bilgi kirliliği gibi hızlı bir şekilde yayılan durumlara karşı da e, olabildiğince proaktif bir yaklaşım sergilemeniz gerekiyor. Onun haricinde bu kartlara baktığım zaman çok da böyle değiştirmeniz ve dönüştürmeniz gereken büyük büyük aman aman şeylerin olduğunu söyleyemem. Sadece kendi stresiniz burada, kendi stresinizi yönetmeniz ve olumlu açılardan güçlü olmaya çalışmanız, gayret etmeniz gerekiyor. Böyle stres yönetimi yapmanız gerekiyor burada sevgili Oğlak burçları. Bu arada birçok burca yorum yaptım. Ee, çok fazla e, gelen çakralar arasında üçüncü çakra, dördüncü çakra ve beşinci çakra geldi. Demek ki bu sıralar herkesin böyle bir noktası olabilir. Peki kuyruk tarafına geliyorum. Ee, size kim ya da ne yardımcı olur? Gençlerle çalışmanın karşılığı olarak bir armağanın var. Ve ilahi amacın çocuklara yardım etmeyi, öğretmeyi ve ebeveynlik yapmayı içeriyor dedim. Siz başka birilerine de yardımcı olabilirsiniz. Ama aynı zamanda burada size belki de gençler ya da çocuklar da farklı bir bakış açısı sunabilir. Biraz daha böyle iyimser ve çocukça bir yaklaşım, çocuksu bir e, neşe hissetme durumunuz size yardımcı olabilecek şey olabilir arkadaşlar. Asılan adam kartıyla birlikte belki kafanızda biraz daha farklı bir aydınlanma yaşayabileceğiniz bir döneme giriyor olabilirsiniz. Daha farklı bir perspektiften ve açıdan bakmak size yardımcı olacak olan şey olabilir. Fedakarlıklarınızın karşılığını alabilirsiniz burada. Bir başka kişiye siz de fedakarca ve belki de şurada söylediğimiz gibi merhametli ya da anlayışlı bir davranış göstererek yardım edebilirsiniz.
Ama en başta zihnen bir burada farklılık söz konusu. Askıya aldığınız, duraksayan bütün konularla alakalı size yardım edilmesine belki de açık olmanız gerekiyor ya da doğrudan siz birilerine yardım edebilirsiniz. Sizin gücünüz ne? Oo, kader çarkı ve kristal kartı ile birlikte geldi. İnançlı ve umutlu ol. Çünkü ufukta henüz göremediğin olumlu ve yeni bir şey var dedi. Kaderiniz sizin elinizde ve aynı zamanda artık kader çarkı sizin lehinize dönmeye başlamış bile. Bu bir talih kartıdır. İnançlı olmanız, umutlu olmanız gerekiyor. Siz şu an göremiyorsunuz ama kaderinizde böyle sizin için planlanmış ve tasarlanmış olan, ihtiyaç duyduğunuz ve hak ettiğinizi düşündüğünüz, hayalini kurduğunuz, ulaşmak için gayret gösterdiğiniz şey bir yerlerde saklı. Ve sizin gücünüz kaderin bütün o darbelerine karşı büyük bir direnç göstermek. Belki inançsızlıkla ve umutsuzlukla bir müddet böyle cebelleşip sonrasında taze bir şekilde değişime ayak uydurmanız olabilir. Kaderinizin dümeni, çarkı sizin elinizde sevgili Oğlak arkadaşlarım. Peki sonuç kartı açısından ne söyleyebiliriz? Kupaların ası ve şu anda yüksekten uçuyorsun. Artık bakın e, o bolluk, o bereket, o istediğiniz şeylere ulaşmanın akabinde artık bir uçma durumları söz konusu. Ve sizin böyle yükselmeniz bir başka kişiyi korkutacak ya da başka kişileri. Ama düşündüğünüz, hayalini kurduğunuz şeyler neler ise bunları alçaltmanız gerekmiyor. Başkalarına biraz uçarı gelse de ya da fazla karşılansa da. Çünkü siz esin kaynağı olabilecek kişisiniz. Burada tüm belki de aşk dünyası ile ilgili, belki de kariyer dünyası ile alakalı bolluk, bereket, mutluluk, şans, dolup taşan güzellikler sizin hayatınıza doğru akacak sevgili Oğlak arkadaşlarım. Sizin Deniz Kızı tarot okumanız da bu şekildeydi. Benden özel danışmanlık almak isterseniz et LilTarotyum Instagram hesabımdan ya da liliumtarot et gmail nokta com adresinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize sevgiler.